Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, hızlı anlatım videosu çekiyorum. CraftRise. Arkadaşlar CraftRise'e e, CraftRise kayıt yazıyorsunuz. Burada kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Şifrenizi ve şifre tekrarınızı yazıyorsunuz. E-posta ve tekrar e-posta adresinize giriyorsunuz. Bunları kabul ediyorsunuz arkadaşlar. Ben robot değilim yapıyorsunuz. Evet, sonra da kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra e, başarıyla olmuştur. Buraya geliyorsunuz. Windows mu, Linux mu ya da e, Mac olarak indirme bağlantıları var. Ben Windows seçtim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz ekranda burada ne diyor? Aslında bunu indirirken saklaya tıklayacakmışsınız ve ek bilgiye tıklayıp yeniden çalıştır yapacakmışız. Buradan indiriyorsunuz arkadaşlar. Ekranınıza e, giriş yapma bağlantısı geliyor, ekranı geliyor. Oradan yaptığınız şifrenizi ve kendi hesap isminizi yazıyorsunuz ve hesabınıza giriş yapıp başarıyla oynuyorsunuz. Neyse, daha fazla bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız açıklamaya belirtmeyi unutmayın. Hmm, açıklama diyorum. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.